Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli Camia TV izleyicileri, öncelikle sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o değerli sözlerinden Kütüb-i Sitte'de 10 numaralı hadis-i şerif, Ravi Süheyb bin Sinan, Müslim hadisi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zikredeceğimiz hadis-i şerifte varlıkta şükür, yoklukta sabır, müminin her işinin hayır olduğuyla ilgili her zaman olduğu gibi hadis-i şerifin önce Arapçasını ve Türkçe anlamını zikredip sonra ayetlerle, hadislerle hadis-i şerifi anlamaya çalışacağız. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Aceben li emril mu'mini inne emrahu kullehu hayr ve leyse zâlike li ahadin illa lil mu'min. İn asabethu sarrâ'u şekera fekâne hayra ve in asabethu darrâ'u sabara fekâne hayra. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müminin işine şaşılır. Bu durum efendim onun her işinde hayır vardır. Bu durum sadece mümine hastır, Müslümana hastır. Zira onun başına bir güzellik gelir. Allah Teala kendisine sevineceği bir şeyi lütfeder, şükreder. O bunun için hayırdır. Yine onu imtihan etmek için başına bir musibet gelir, bir sıkıntı gelir. Ona da sabreder. Bu da onun için hayır olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem doğru söyledi. Zorlukta bırakma mücadeleyi, sabredenlerden olasın. Varlıkta bırakma dini, şükredenlerden olasın. Varlıkta azma tehlikesi, yoklukta isyan tehlikesinden daha az değildir.
Kişi Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerinin verdiği nimetlere şükrederse, ki şükür her şeyin kendisi cinsindendir. Efendim, sağlığın şükrü namazdır, oruçtur. Efendim, ilmin şükrü onu anlatmaktır. Zenginliğin şükrü zekattır, sadakadır. Efendim, bir toplum içinde bulunmanın şükrü o topluma faydalı olmadır. Bunları artırabiliriz. Şükrederse mümin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun kendisi için ne olduğunu şöyle ifade eder. At-ta'imu şakiru lehu mislu ecri s-saimi s-sabir. Yiyen şükredene, sabrederek oruç tutanın sabrı, sevabı verilir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nitekim Rabbimiz Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Azimuşşan'da nimetlerini verdiği halde şükredemeyen insanlardan bizlere bahseder. Ki aynı hatalara düşmeyelim. Aynı hataları yapmayalım. Onlardan birisi Karun'dur. Musa Aleyhisselam döneminde Rabbimiz Allah Teala Kasas suresinin 76. ayetinde İnne Karûne kâne min kavmi Musa febaga aleyhim. Karun Musa Aleyhisselam'ın kavminden idi. İsrail oğullarından, Musa Aleyhisselam'ın akrabalarından biri. Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğine inanmıştı. Febaga aleyhim azdı. Neden azdı? Çünkü Allah Teala ona bir servet verdi. O kadar büyük bir servet verdi ki aynı efendim ayette devamında ve ateynahu minel kunuzi ma inne mefatihahu letenu'u bil usbeti ulil kuvve. Hazinelerinin anahtarlarını güçlü bir ordu zor taşırdı. Bu kadar büyük bir servet. Musa Aleyhisselam elçileri gönderdi. Zekatını vermesini istedi. Fakat Karun bu kadar zenginliğe rağmen zekatını vermedi. Zekatını vermemesini Rabbimiz Allah Teala febaga aleyhim azdı diyor. Bu varlığı efendim nasıl elde ettiği kendisine ifade edildiğinde varlığıyla Allah'ın rızasının gözetilmesi gerektiğinin ifade edildiğinde Şımarmaması söylendiğinde قَالَ اِنَّمَا اُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ عِنْدِي. Bu diyor bana efendim yanımdaki ilim sebebiyle verildi. Ben bu işi biliyorum, çalıştım, kazandım, mal benim diyor ve zekat vermeyi reddediyor. Böyle yaptığı için Karun, Allah Teala o Kasas suresinde tam bir sayfa bu konudan bahseder. Karun hikayesini bizlere anlatır. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ. Onu da varlığını da yerin dibine geçirdik diyor Rabbimiz Allah Teala. Görüldüğü üzere varlığın azgınlığı yokluğun isyanından daha az değil. Varlıkta insan zayıf. Allah korusun. O varlık o insanın dünya ve ahiretini karartabilir. Karun'da olduğu gibi aynı konuma, aynı duruma, aynı tehlikeye siz düşmeyin diye Rabbimiz Allah Teala bunu ifade ediyor. Başka bir örnek, bu sefer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hepimizin bildiği Saleme bin Hatip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelir. Ya Resulallah, bana da dua etsen, varlığım olsa. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Salebe, şükrünü eda ettiğin az mal, şükrünü eda edemediğin çok maldan daha hayırlıdır demiş. Aradan zaman geçmiş. Salebe tekrar gelip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den dua istemiş. Peygamber Efendimiz de kendisine dua etmiş. Bir koyun almış. Koyunları çoğaldıkça çoğalmış. Çoğaldıkça çoğalmış. Durum Tevbe suresinin 75, 76, 77. ayetlerinde anlatılır. Sizlere efendim tavsiyem bu ayetleri iyi bir şekilde okumak. Peygamber Efendimiz'e geldiğinde, ya Resulallah benim malım mülküm olursa varlıklı olanlar sadaka veriyor, ben veremiyorum. Ben de efendim sadaka verip iyilerden olacağım. Nitekim onun sözlerini Rabbimiz Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade eder. Ve minhum men ahadallaha le in atana min fadlihi lenassaddakanne ve lenekûnenne mine's-salihin. Onlardan bazıları vardır. Der ki Allah bana lütfederse ben mutlaka tasadduk edeceğim ve tasadduk ederek iyilerden olacağım. Şunu anlıyoruz buradan. Demek ki tasadduk etmeden salihlerden olma mümkün değil.
Salihlerden olmak isteyen mutlaka tasadduk edenlerden olmalıdır. Ayet çok açık ve net bunu ifade ediyor. Aynı durum biliyorsunuz Münafıkun suresinde de Rabbimiz tarafından zikrediliyor. Bir koyun aldı, çoğaldıkça çoğaldı. Koyunu artık Medine'ye koyunları dar geldi. Önce cemaati terk etti. Cuma namazlarında görünmeye başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Salebe nerede dedi. Dediler ki ya Resulallah, koyunları artık Medine'ye dar geliyor. Peygamber Efendimiz dedi ki ya veyha Salebe. Salebe'ye yazık oldu. Salebe mahvoldu dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kadar serveti artmış olan kişiye bu sefer Peygamber Efendimiz zekat memurlarını gönderdi. Musa Aleyhisselam'ın Karun'a gönderdiği gibi o da Salebe'ye gönderdi. Salebe gelen elçiye şunları söyledi. Dedi ki bu cizye de neyin nesi? Cizye değilse bile ona benziyor. Ben bir düşüneyim dedi. Cizye gayrimüslimlerden alınır. Zekat Müslümanlar tarafından ödenir. İslam'ın beş temel esasından biriydi. Bir düşüneyim dedi. Elçi Salebe'nin söylediğini Peygamber Efendimiz'e aktardı. İşte bunun üzerine bu üç tane ayet nazil oldu. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Onlara Allah lütfundan verdiği zaman adam cimri kesilir. O dine arkasını döner. Dine arkasını döner. Nitekim öyle olduğu için efendim فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا ف۪ي قُلُوبِهِمْ. Dikkat. Allah onların kalbine nifak soktu. Niçin? Aynı ayette cevabı veriliyor. Bima ahlafullah ma vaadu. Daha önce Allah'a verdikleri sözden döndükleri için ve bima kanu yekzibun, yalan söyledikleri için. Ne demişlerdi daha önce? Ya Rabbi bize lütfundan verirsen biz sadaka verip hepsini harcayıp iyilerden olacağız demişlerdi. Verdi, vermedi Salebe. Sonradan kafası dank etti. Efendim zekatını efendim mallarından ayırıp Peygamber Efendimiz'e efendim zekatını getirdi. Peygamber Efendimiz kabul etmedi. Neden? Çünkü ayet nazil olmuştu. فَعَقَبَهُمْ نِفَاقًا. Onlar münafık olarak ifade edilmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zekatını kabul etmedi. Peygamber Efendimiz vefat etti. Ardından Hazreti Ebu Bekir döneminde tekrar getirdi. Elmalılı Hamdi Yazır bu anlattıklarımı bu ayetlerin tefsirinde zikrediyor. Biraz önce anlattığım Efendim Karun'un da zekatını vermediği Elmalılı Hamdi Yazır tefsirinde malum ayetlerde zikrediliyor. Hazreti Ömer kabul etmedi. Hazreti Osman döneminde de Salebe yok olup gitti. Yine Peygamber Efendimiz döneminde başka bir örnek. Efendim Rabbimiz diyor ki وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ. Allah'ın Resulü ile birlikte cihad edin. Çalışın. Tebuk seferi öncesinde efendim bir seferberlik yapılıyor. Böyle deyince o topluluktan bazıları, ki onların ne olduğunu ayet, bu sefer Tevbe suresi 86. ayeti kerime 86-87. Allah Resulü ile birlikte cihad edin. İstezeneke ulud-davli minhum. İçlerinden durumları iyi olanlar izin istediler. Ve kâlû zerne. Bize dediler ayrıcalık tanı. Özellik, özellik oradan geliyor. Özellik tanı. Neden özellik istiyorsun sen? Biz mallarımızı veriyoruz. Kendimiz arkada kalalım. Efendim dediler. Ya sadece siz vermiyorsunuz mallarınızı. Oysa Peygamber Efendimiz seferberlik ilan ettiğinde Hazreti Ebu Bekir bütün varlığını ortaya koymuştu. Hazreti Ömer varlığının yarısını ortaya koymuştu. Onlar izin istediler mi? Hayır. Bize dediler ayrıcalık tanı. Arkada kalalım biz. Peygamber Efendimiz müsaade etmedi. Arkada kalabilirsiniz demedi. Ama onlar arkada kaldılar. Arkada kaldılar da ne oldu? Bakın efendim, keşke ayet burada bitseydi. Ama Allah Teala devamında şöyle ifade etti. Radû bi en yekûnû ma'al havâlifi ve dubi'a alâ kulûbihim fehum lâ yefkahûn. Onlar arkada kalanlarla, kadınlarla birlikte kaldılar. Ondan razı oldular. Böyle yaptılar ya, Allah kalplerini mühürledi. Allah korusun. Ya bir insanın malının yüzünden dünyasının da ahiretinin de perişan olması ne kötü bir şey. Kalbinin mühürlenmesi ne kötü bir şey. Kalp mühürlendi, artık diyor Muhammed'im, onlar sen ne kadar konuşursan konuş anlamazlar. İşin ciddiyetini anlamaz. Aklı olan anladama sen efendim bir konuyu anlatabilir misin? Adamın aklı yok. Affedersiniz. Şimdi kediye sen şu bakkaldan gel şunu al gel diyebilir misin? Neden? Aklı yok çünkü.
Efendim kalp mühürlenince Allah tarafından o kalp bir daha insanın içinde bulunduğu tehlikeyi anlayamayacak duruma gelir. Sabır, sabrın en büyüğü ailemizde lazım. Her şeyde sabır lazım. Sabrın en büyüğü çocuklarımız için lazım. Hanımefendiler için beylerini, efendim beylerine hizmet için lazım. Beyefendiler için hanımlarına sahip çıkması, onları efendim gözetip kollamaları için lazım. Anne babalar için çocuklarını iyi yetiştirmek için lazım. Hanımefendi beyine hizmet etmekten zevk almalı. Beyefendi hanımının ihtiyaçlarını görmekten zevk almalı. Çocuklar ne olursa olsun vazgeçemeyeceğimiz varlığımızdır. Durumları ne olursa olsun altın, onlar bizim için altındır. Her çocuk anne babası için altındır. Altın, affınıza sunuyorum, kötü işlere, pisliğin içine düşse ne yaparsınız? Var mı geçersiniz? Bir külçe altın bir pisliğin içine düştü. Dünyada bir tane insan vazgeçmez. Ne yapar? Gider onu aldan çıkarır, yıkar. Çünkü onun bir ömür ihtiyacını karşılayabilir o. Çocuklarımız bizim için servettir. Bizim ödevimiz, onlar bazıları sıkıntılı olabilir. Kimin hayırlı olduğunu bilemeyiz. Bir insan bir şeyi elde etmek için ne kadar çaba gösterirse o kadar ücreti büyüktür. Çocuklarımızın edebi için, ahlakı için, efendim güzelliği için sabırla efendim yolumuza devam. Rabbimiz Allah Teala varlıkta şükredenlerden olmayı, yani dine arkasını dönmeden dini görevlere daha büyük bir iştiyakla sarılmayı, zorlukta isyandan uzak durarak efendim zorlukların üstesinden gelmeyi bizlere, ila nihaye neslimize, bütün müminlere lütfeylesin. Bizleri dinlediniz, zaman ayırdınız. Allah'a emanet olun efendim.